Herkesin tek sorunu kendidir bence. İnsan kendiyle uğraşmaktan başka bir şey yapmaz ki. Oje sürer. Beğenmez. Bir, iki, üç. Sıkılınca oynamaya başlar kendiyle. Belki de ilk oje sürer. Sonra ojesine bakar. Beğenmez. Sonra aşık olduğunu zanneder. Ama aşık olduğunun sadece kendisi olduğunu fark etmesi her zaman biraz zaman ister. Sonra tabii ondan da sıkılır. Ve herhalde tak edinceye kadar bu şekilde sıkılmaya devam eder. İnsanın tek derdi kendidir bence. Oyun hamuru gibi oynar. Bir kızar, bir barışır. Bir içer, bir boşaltır. Sonra ojesini gösterir kendine ve beğenmez. İnsanın tek derdi kendisidir bence. Sürekli kendisiyle oynar. Ojeyi sürer ve kendine gösterir. Beğenmez ve siler. Ama her zaman unuttuğu şey, silinen her şeyin ardından iz kalır. Ve aşık olur. Ama aşık olduğu kişinin kendisi olduğunu geç fark eder. Ve tabii sonra ondan da sıkılır. İşte o zaman sıkıntılarına bir çözüm bulması gerekir. Çözüm bulmak şarttır.
İnsanın tek derdi kendidir bence. Oyun hamuru gibi oynar. Bir kızar, bir barışır. Bir içer, bir boşaltır.